Merhaba arkadaşlar, Nurcanın Organik Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere bol soğanlı, kıymalı, ıspanaklı gözleme tarifi paylaşacağım. Gözlememiz için malzemelerimiz: sekiz su bardağı unumuz var, bir tatlı kaşığı tuz ve karerimizce suyumuz var arkadaşlar. Öncelikle karıştırma kabımızın içerisine unumuzu, tuzumuzu alıp güzelce karıştırıyoruz. Daha sonra azar azar su ilave ederek ele yapışmayan sert bir hamur yoğuruyoruz. Hamurumuzu biraz çok yoğuruyorum arkadaşlar. Bu hamurdan iki çeşit börek yapacağım. Yarısıyla ıspanaklı peynirli çıtır boşnak böreği hazırlayacağım. Yarısıyla da ıspanaklı kıymalı gözleme hazırlayacağım. Hamurumuzu tezgahımızın üzerine alıp güzelce özlü bir hamur yoğuruyoruz. Daha sonra leğenimizin içerisine koyup üzerini kapatıp yaklaşık yirmi dakika kadar dinlendiriyoruz. Hamurumuz dinlenirken biz de ıspanaklı gözlememizin içini hazırlıyoruz. Daha öncesinden ıspanaklarımı ince ince doğrayıp üç dört kez yıkayıp süzdürmüştüm. Tenceremizi ocağa alıyoruz arkadaşlar. İki tane soğanımızı ince ince doğruyoruz. Tenceremiz ısındıktan sonra içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyoruz. Yağımız ısındıktan sonra kıymalarımızı güzelce kavuruyoruz. Kavrulan kıymalarımızın üzerine ince ince doğradığımız soğanlarımızı ekliyoruz. Soğanlarımız da kavrulduktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber koyup güzelce karıştırıyoruz. Daha sonra ocağımızın altını kapatıyoruz. Hazırlamış olduğumuz kıymalı soğanlı harcımızı yıkayıp süzdürdüğümüz ıspanaklarımızın üzerine koyup güzelce karıştırıyoruz. Tuz miktarı arkadaşlar arzuya göre, damak zevkinize göre tuz koyabilirsiniz. Ben bir çay kaşığı tuz koydum. Hamurda da tuz olduğu için.
Ispanaklı kıymalı içimiz hazır.
Anne ne yapıyorsun?
Senin çok sevdiğin çöreği yapıyorum Elif Erva.
Anne en sevdiğim teşekkür edeyim.
Evet Elif Erva'cığım, Elif Erva anaokulundan geldi. Ben daha öncesinden hamurumu yoğurmuş, hazırlamıştım. Ve Elif Erva'nın çok sevdiği gözlemeyi yapacağım.
Evet.
Ve en sonunda da Elif Erva'ya ne yapacağız? Gülen, gülen bebek.
Bek.
Tamam Elif Erva'cığım. Şimdi yoğurduğumuz hamurumuzu beze haline getireceğiz. Şu şekilde hamurumuzu tezgahımızın üzerine alıyoruz.
Beze değil.
Ne diyeyim Elif Erva?
Neden mi?
Evet. Bu şekilde kesip ıspanaklı gözlememiz için minik minik bezeler yapıyoruz.
Anneciğim ama be, benim e, şeylerim çok olsun.
Tamam.
Sana bakıyorum anne.
Bana mı bakıyorsun?
<laughs> Evet.
<laughs> Tamam Elif Erva. Nasıl görünüyorum?
Güzel.
Tamam. Küçük küçük bezelerimizi tutuyoruz. Bu şekilde. Bezelerimizi hazırladıktan sonra ilk gözlememizi açmaya başlıyoruz.
Anneciğim ne yaptın sence?
Ne yaptın Elif Erva'cığım? Elif Erva da bir taraftan hamur yapıyor.
Anneciğim, anneciğim.
Hamurla oynuyor daha doğrusu.
İlk sonra anne tiyatroya gideceğiz. Heyecanlı mısın anneciğim?
Ben, sen mi? Sen heyecanlısın Elif Erva. Ben değil, söyleyemedim.
Evet. Evet.
Tiyatroya mı gideceksin?
Evet.
Kimin tiyatrosuna gideceksin?
Hiç kimsenin.
<laughs> Olur mu? Okuldan kağıt vermişler. Hani taş devri.
Hı.
Taş devrine gidecekti.
Anne ben de umulayım. Dur. Bunu bir açayım.
Arkadaşlar bir taraftan da Elif Erva hamurla oynuyor.
Anneciğim.
Ve her tarafı un yaptı.
Aynı şeyler çıkınca anne yemek istemem.
Ama haftada bir kere aynı şey çıkabilir.
Ama anne mantı çıksa yiyeyim ama turşu hiç çıkmıyor.
Hı, turşu çıkmıyor, mantı çıkmıyor.
Bir de anne üzüm.
Ha, üzüm istiyorum bir de.
Hı hı.
Tamam.
Çilek de çıksa anne yiyeyim.
Elifçim sen zaten kışın karpuz yiyenlerdensin. Geçen sene ağlamıştın karpuz diye, hatırladın mı?
Hı hı.
De babam bulmuştu. Almıştı senin için kışın.
Anne büyüyünce ben alayım merak etme.
Tamam aşkım, sen büyüdüğün zaman biz alırsın. İncecik bezemizi açtık arkadaşlar. Bu şekilde şöyle elimizle de kalan ununu çırpalım.
Dede dede.
Tezgahımızın üzerine koyalım.
Ben de dedi.
Hazırlamış olduğumuz ıspanaklı harcımızdan açmış olduğumuz yufkamızın arasına koyuyoruz.
Dur.
Bu şekilde.
Bir saniye. Anneciğim çekilir misin?
Bir saniye Elif Erva'cığım.
Tamam. Anneciğim kaşık alacağım da.
Tamam.
Dur şöyle ben de oturayım yorulmuşum gibi.
Elif istersen unla oynama.
Oynamıyorum anne, üstüne dökeceğim konuyu.
Evet, sen de mi açıyorsun?
Ee, evet.
Bu şekilde. Ben bol ıspanaklı seviyorum arkadaşlar. Kıymalı, soğanlı, ıspanaklı. Biraz içerisine acı pul biber koyduk ve ağzını sıkıca kapatıyoruz.
Ben tereyağlı. Ee, hemen şu yalayı azıcık pasta gibi.
Tavamızın altını daha öncesinden kısık ateşe açmıştım.
Şükür. Tamam.
Yüksek ateşe veriyoruz.
Çok güzel.
Ve ilk gözlememizi pişirmek için tavamızın içerisine koyuyoruz.
Kayayo, kayayo, lapa lapa kayayo, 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 lapa.
Evet arkadaşlar,
Anneciğim ben hamur yaşıyorum.
Elif Erva'yı da size göstermek istiyorum. Elif Erva da benim gibi tezgahın bir kenarında. O da, sen ne yapıyorsun Elif Erva'cığım? Hamur açıyor.
<laughs>
Genelde hamur yaptığım zaman Elif Erva da bana yardım ediyor. Ne söyleyeceksin Elif'im?
Anneciğim sana yardım etmek çok güzel.
Gerçekten mi?
Evet.
Teşekkür ederim Elif Erva'cığım. Çok güzel açıyorsun. Aferin sana. Ellerine sağlık.
Ben onu geçeyim.
İlk gözlememizi ocağa koyduk arkadaşlar. Bu şekilde.
İyi de be. Ben de bunu alayım.
Tavamız tam ısınmamış. Ama biz çevirdik. Bu şekilde ters düz yaparak gözlemelerimizi pişiriyoruz.
Tamamdır.
İkinci bezemizi de aynı şekilde üzerine bir miktar un koyarak oklavamızla veyahut merdane ile incecik açıyoruz.
Ben de anneciğim sana yardım ediyorum.
Evet, teşekkür ederim Elif Erva. Çok güzel yardım ediyorsun. Her tarafını ettin.
<laughs> Anneciğim seni çok seviyorum.
Efendim. Ben de seni çok seviyorum Elif Erva'cığım.
Dur şuraya şöyle içeriye dökeyim. Ben de mi? E, tamam. İyi, bak.
İyi. Bakayım. Şimdi hamurlayayım da. Bak. İyi, ben hamurdaki aşçıyım.
Sen büyüyünce ne olacaksın Elif Erva?
Doktor.
İnşallah. Ne doktor olacaksın? Balerin olmaktan vaz mı geçtin Elif?
Doktor. Ee, ben olacağım.
Balerin olacağım diyordun da o yüzden diyorum.
Ben zaten unutmuşum anneciğim.
Tamam. Mutlu olacağın ne istiyorsan ol aşkım.
Tamam. Dur anne, vereceğim. Atıda.
Ben de polis olmak istiyordum Elif Erva. Küçükken.
Anne. Büyük anne büyük halinle yapma.
Neden?
Çünkü anne büyük halin herkes sana güler büyük olduğun için.
Büyükler polis olamaz mı?
Olabilir ama anne küçükler olur, anneler olamaz büyük anneler.
Evet.
Çünkü
Anneler annedir, polis olamaz mı?
e, e, sadece iş yapar.
Bence. Sadece iş mi yapar?
Evet, dur.
Evet.
Dur şurasını bir alayım. Anneciğim.
Efendim Elif'e.
Anneciğim ya tiyatroya gideceğimiz çok güzel.
Hı, tiyatroyu mu göstermek istiyorsun?
Hı hı.
Elif Erva'nın tiyatro bileti Taş Devri. Pazar günüymüş Elif Erva.
Evet.
Unutma, babana söyle. Birlikte gidersiniz. Koyayım mı?
Hı hı. Tamam, ben de şimdi unumu açmaya başlayayım.
Evet, benim de ilk bezem pişti. Şöyle bir gösterelim. Bakın arkadaşlar.
Çok güzel olmuş anne, ağzımdan su.
Mis gibi incecik.
Ağzımdan su akıyor anne.
Yiyecek misin?
Evet.
Ve bir miktar tereyağıyla yağlıyoruz.
Kurt gibi acıktım var ya.
Evet Elif Erva. Şu an
Kurt gibi. Evet.
yağlayıp geliyorum.
Şöyle, şöyle, şöyle. Tamam.
Tereyağımızdan da ilk gözlememizi yağladık.
Tamam.
İkinci gözlememizi de içerisine hazırlamış olduğumuz harcımızdan koyup ocağımızın üstüne alıyoruz.
Tamam. Ben de şöyle yapalım. Her yönün oldu annem.
Hı?
Her yönün oldu.
Evet. İçinde bol bol koyalım.
Sen de anne çok güzel yapıyorsun, kıskandım.
Gerçekten mi?
Evet.
En çok neyi güzel yapıyorum?
En çok anne şunu.
Bugün arkadaşlar Elif Erva ile sohbet ederek yapıyorum gözlememi. Elif çok istedi. Anne beraber sohbet edelim dedi.
Evet.
O yüzden
Böyle.
Elif'imle birlikte hazırlıyoruz.
Anne ben de senin yaptığın gibi yapacağım ama anne diyelim. Değil mi anne?
Evet. Ne yedireceksin Elif?
Bunu hamura.
Tamam.
Değil mi anne de?
İstersen ellerini yıka artık.
Ama anne çok güzel oynaması.
Ağzıma atıyor.
Hem yiyip hem açıyor mu Elif Erva?
Evet.
Aferin sana. Ben de ince açacağım diye hamuru yapıştırdım birazcık ama açtım.
Anne, bu benimki olsa.
Ne olsun?
Bu benimki olsa anne.
Olur. O seninki olsun.
Anne ben öyle istemiyorum. Dur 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 dur. Onlar çok güzel anne oynamak. Ha. Şöyle iyice yediyelim.
Hamur kalmadı ki hepsini yedin.
Olsun, ben böyle iş yapayım.
<laughs> Açacağın hamur kalmadı.
Olsun anne, biterse anne ben de senin hamuru alayım. Ben anneme pasta yapacağım. Anneciğim.
Efendim Elif Erva.
Anneciğim yumurtamı mı yapıyorsun benim için?
Evet, Elif Erva için yumurtalı yapıyoruz şimdi. Şu şekilde iki tane
Tamam.
bezemiz kaldı.
Evet.
Birisini yumurtalı, birisini de boş hazırlayacağız.
Pembe. Pembe. Bu.
Elif Erva'nın yumurtalı gözlemesi için bezemizi açtık. Yumurtamızı orta kısımda kırıyoruz.
Anne.
Ve akıtmamamız lazım. Birazcık tuz. Biber ister misin Elif Erva?
Anne ben yumurtalı istemedim.
<laughs> Ama biraz önce yumurtalı istiyorum demiştin.
Ama istemedim.
Tamam. Abin yer o zaman. O da çok seviyor çünkü. Sen yemeyeceksen içerisine biber koyayım. Biber, karabiber, pul biber.
Aa, ben öyle acı.
Hı, yine de yerim diyorsun.
Ya anne saçımı neyle yapacağım?
Bir tane daha var.
Ama anne neyle yapacağım bunu?
Hamuru neyle açacağım?
Hamuru unla açacağım.
Allah Allah. Tövbe tövbe. Bir yumurtalı istemedim ya.
Tamam Elif Erva'cığım. Arkadaşlar kusurlarımız olduysa affola Elif Erva ile birlikte.
Tartışıyor.
Gözlememizin tarifini açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan bakıp yapabilirsiniz. Bugün Elif Erva bana yardım etmek istedi.
Ben istedim.
Ben de onu kırmadım. Değil mi Elif Erva'cığım?
Evet.
Şu an Elif Erva'nın istediği gülen bebeğe yapıyoruz.
Hmm.
En son kalan bezelerden Elif Erva her seferinde bu şekilde kendi için özel şey istiyor. Bazen yumurtalı istiyor, bazen boş istiyor. Değil mi Elif Erva'cığım?
Evet. Anneciğim saçlarını yapalım mı?
Tamam. Önce, önce mutlu yüzünü yapalım. Tamam mı?
Evet.
Bu şekilde bir gülen bebek yapalım.
Evet.
Daha sonra saçlarını Elif'in istediği gibi.
Aa,
Bu şekilde mi Elif Erva?
aa. O şekilde değil.
Nasıl ya? Nasıl yapalım?
Anne.
Hı.
Anne şöyle hamurdan saç. Hamurdan saç anne, erkek değil.
Erkek değil zaten Elif Erva. Gülen bebek yaptık.
Ama ben öyle istemedim.
Evet arkadaşlar, gözlemelerimiz pişiyor. Gerçekten çok güzel oldu. Bu da Elif'in yumurtalı gözleme, gözlemesi diyemedim, kusura bakmayın. Dilim sürçtü. Hazırladığımız gözlemelerimizi tereyağı ile yağlıyoruz. Ekranda biraz kırmızı çıkıyor ama arkadaşlar kesinlikle yanmadı. Biz böyle çok kızarık seviyoruz bu şekilde.
Evet. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Zilimize basmayı unutmayın. Arkadaşlar gözlememiz efsane oldu. Siz de yapın.
Ispanaklı kıymalı gözlemelerimiz nefis oldu arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Kusurlarımız olduysa affola. Bugün Elif Erva ile birlikte yaptık çekimimizi.
Çekiyor.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Abonemize basmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.